Şimdi arkadaşlar, daha önce bir videomda anlatmıştım. Çok basit bir şekilde. Bunu niye bir daha anlatıyorum? Çünkü bu kısmı bir şekilde kafamızda oturtturursak hayatımızda da birçok şey oturmuş olur. Yani hayata bakış açımız biraz değişir ve bu bilgiyi hayatımızda da kullanırsak işte o zaman gerçekten bir şeylerin yoluna girdiğini de görürüz. Şimdi şöyle diyorum ben. Bir ışık var. Dolayısıyla ışığın bir yansıması var. Aslında bu daha büyük bir şey. Burada bir gözlemci var. Tek gözlemci. Burada yansımasında ben varım. Ondan ışığı alıyorum. O ışıkla ben de aynı ışıktan yansımalarıma bakıyorum. Şimdi bu baktığım yansımalarım benim dünyam. Benim dünyam. Bu benim dünyamda benim etrafımdaki hayatıma giren insanlar aslında benle aynı ışığı paylaşan, aynı özü taşıyan yansımalarım. Ama bundan sonra hayatınıza şöyle bakın. Benim hayatıma giren tüm bu yansımalarım, aynalarım aslında bana hizmet etmek için orada. Peki bana nasıl hizmet edecekler? Beni bana göstermek için. Benim öfkemi de gösterebilirler, sevgimi de gösterebilirler, güvensizliğimi de, değersizliğimi de, korkularımı da. Ve ben bileceğim ki ben o anda onlarla ilgili ne dersem aslında kendimle ilgili söylemiş olurum. Çünkü onlar daha derin bir bakış açısıyla benim içimde ben yansımayım, onlar da yansıma, benim içimdeki yansımalarım. Orada annem var, burada kardeşim var, burada eşim var, sevgilim var, çocuğum var. Değil mi? Var. Ama kendinizi hep tek olarak görün ve deyin ki onların hepsi bana beni göstermek için. Yani onlarda ne görürsem direkt benim içimdekini bana gösteriyor. Dolayısıyla ben tüm dünya dediğim bu hayat senaryosunu Geri planda ben yazıyorum. Onlar da benim yazdığım bu senaryoyu oynuyorlar. Yani burada sebepler yazılıyor, burada sonuçlar çıkıyor. Burada tesadüfen bir şey ortaya çıkmıyor. Hiçbir şey tesadüf çıkmıyor. Ben ilk önce burada bir sebebini yazıyorum burada var etmenin. Burada da sonuçların karşılığını görüyorum. Şimdi yalnız bu filmi ben oynarken, içinde var olurken farkında olmadan bunu bir film gibi düşünürsem bu filmde bana birçok şey söylendi. Becerikli dendi, çalışkan dendi, tembel dendi, sorumlu dendi, sorumsuz dendi, yapabilir dediler, yapamaz dediler. Ve tüm bu kayıtlarla ben kendime ait bir yazılım oluşturdum. Ve bunun adına da ben bilinçaltı dedim. Bilinçaltı. Şimdi artık o bilinçaltı oluştuysa, tekrar mucizeye bağlayacağım. O kayıtlardan aslında benim ne yapacağım, nasıl konuşacağım, nasıl davranacağım neredeyse bellidir. Öyle değil mi? Yani ben çünkü yeni bir hareket yaptığımı zannediyorum. Ama aslında geride binlerce olasılık benim eğitimim, kültürüm, zekam, aklım, mantığım, inancım, korkum, bilmem ne bilmem ne. Burada harmanlanmış muhteşem bir yazılım var burada. Aslında o yazılımın çıktısını alıyorum. Çıktı. Yani iki kişi kavga ediyor. Kavgayı görünce ben örnek ayırmaya çalışıyorum. Sonra arkadaşlarıma diyorum ki ya bir kavga gördüm. Gittim ayırmaya çalıştım. O anda gördüm ve o anda bu hareketi yaptım diyorum. Hayır. O anda görüp o hareketi yapmadım. Ben zaten bütün şartlanmalarımla, öğrendiklerimle, koşullandıklarımla, her tüm bilgimle zaten o kavgayı gidip ayıracaktım. Başka türlüsü zaten mümkün değildi. Ya da yere birisi düştü, ben onu kaldıracaktım. Demek ki aslında biz kendimiz bir şeyleri yapıyoruz zannederken yok, program işliyor. O programa göre bir şeyler yapıyoruz. O yazılıma göre bir şeyler yaptığımız için de bazı şeyleri yapabiliyoruz, bazı şeyleri yapamıyoruz zannediyoruz. Arkada halbuki ne yapıyor? Sadece bir yazılım var. Şimdi ben bu filmde yalnız Şöyle bir algıya giriyorum ki bence en büyük yanlış algılamamız da bu. Bunları benden ayrı görüp, bak benim içimdeki kendi benliklerimi benden ayrı görüp, her birine de ayrı bir yazılım verip, bunlardan bazıları bana düşman diyorum, bazıları beni seviyor diyorum, bazıları beni çekemiyor diyorum. Bir de onlara yazılım veriyorum. Sonra kendi gölgelerimle bir savaş başlıyor. İşin komik tarafı da şunu anlamamam oluyor. Tüm senaryoları ellerine ben verdiğimi unuttum. Unuttum. Halbuki onlar tamamen bana hizmet etmek için oradaydılar. Değil mi? Şimdi ben bu bilgiyi unuttum. Bana hizmet etmek için değil, aksine benim ayağımı takıp beni yere düşürmek için var olduklarını zannediyorum. Beni engellemek için var olduklarını zannediyorum. Beni üzmek için var olduklarını zannediyorum. Ya da ben onlara hizmet etmek için buradayım zannediyorum. Ve böylece ne yapıyorum? Dengeyi bozuyorum. Dengeyi bozdum. Şimdi eğer ben bilirsem ki tüm bunları ben bir yazılımla var ediyorum. Hem kendi zihnimdeki yazılımla, hem onlarla ilgili, hem de hayatla ilgili yazılımla. Çünkü benim yazılımımda şöyle bir şey var. İnsanlara güvenme Serpil. Aa, bir bakıyorum hepsi güvenilmez adam oynuyor. <laughs> Yazılımda öyle bir kod var. Onların görevi neydi? Hizmet etmek. Bana beni göstermek. Bana beni nasıl gösterecekler? Benim yazımda ne yazdıysa onu bana oynayacaklar. Onlar da oynuyorlar zaten. Ne yazdıysam onu oynayacaklar ya. Şimdi bu bağlantıyı anlarsam ben onların tamamen bir aynaya, bildiğin ayna. Hani önüne bir ayna koy. O ayna içinde işte bir ayna daha koy. Ya arka arkaya böyle yansımalarını gör. Aynı şey. Bak aynı şey. Mecazi anlattığımı zanneden arkadaşlara söylüyorum. Aynadaki görüntüleri izliyorsunuz. Mecaz falan yok. Sadece ışık oyunu var. Perdeye gölgeler, ışık oyunu düşüyor. Hani siz bir film izlerken televizyonda, dizide onlar orada gerçekten var mıdır? Hayır. Oraya bir görüntü yansıtılmıştır. Onları izliyorsunuz. Bu hayatta da aslında aynı şey olmaktadır. Şimdi ben bunu fark ettim. Bir de neyi fark ettim? Ben andayım ve burası geçmiş, burası gelecek, geçmiş, gelecek. Şimdi geçmiş burada, gelecek burada.
Ve ben her dalgayı beynim algıladığında aslında burada bir ekran açıyor muyum? Açtığım ekrana da düşüncem diyor muyum? Diyorum, değil mi? Sonra gelecekle ilgili bir şey düşünüyorum, bir ekran daha açıyorum. Geçmişle ilgili bir şey düşünüyorum, bir ekran daha açıyorum. Aslında tüm hayat benim üst üste ekran açmamdan ibaret. Aynı böyle. Bütün bu görüntüleri nerede açıyorum? Anda. Şimdi de anda açıyorum ya. Gelecekte açmıyorum, geçmişte de atmıyorum. Burada otururken dün akşam şuradaydım diyorum. Dün akşamla ilgili görüntüyü bu anda açıyorum. Yarın da şurada olacağım diyorum. Bak yarınla ilgili görüntüyü de burada açıyorum. Çok bariz belli ki geçmiş ve gelecek sadece burada açılan pencereler üst üste. Çünkü ben an dışına hiç ne yapamıyorum? Çıkamıyorum. Şimdi biz zannediyoruz ki işte bir geçmiş var, bir de gelecek var. Zihnimizde oluyor oyun hepsi de bir gelecek var zannediyoruz. Dolayısıyla şeyi atlıyoruz. Şimdi hepsi anda olduğu için, bu dalgalar da anda etrafında döndüğü için ben farkında olmadan gelecekteki bir dalgayı da yakalayıp açıyorum ve o dalgaya göre hareket ediyorum. Şimdi kişi zannediyor ki geçmişte bir takım şeylerim oluştu ve doğal olarak ona göre bir gelecek yaratacağım. Böyle bir şey yok. <laughs> O dalgalar sadece geçmişle ilgili değil, gelecekle ilgili de bu an içinde olduğu için sen farkında olmadan bir yıl ya da 6 ay ya da yarın yapacağın bir şeyle ilgili bir tesir alıyorsun, bir düşünce alıyorsun. Bilinçsizce o düşünceye uygun bir şey yapıyorsun. Yani sana bir ekran açılıyor, bir şey gösteriliyor. Sen bir şey yapıyorsun. Sonra diyorsun ki ha, demek ki ben bunu bunun için yapmışım diyorsun. Yani şöyle diyeyim. Yasemin zaten buraya çıkacaktı. Yasemin anında zaten YouTube'da videolar çekmek vardı. Yasemin anında bu olduğu için ve ara ara bu anından, bu şimdiki halinden tesir aldığı için, görüntü aldığı için buraya doğru gitti zaten. Yani senin geleceğin geçmişte zannettiğin o Yasemin'i ne yaptı? Aslında etkiledi. O yüzden zihninizde bir görüntü açıldığında tesadüfen açılmış gibi düşünmeyin. Artı bir cümle daha söyleyeyim. Düşünen zihinler için. Burada benim bir zihnim var. Yansımalarım da var. Onların da zihinleri var diyorsun değil mi?
Tek zihin var. Tek senin. Nasıl ya? Yani koskoca dünya, evren, kainat. Bir tek benim zihnim olabilir mi diyorsun? Evet. Kendi kainatında, kendi dünyanda, kendi açtığın evrende bir tek senin zihnin var. Ve tek senin zihnin olduğu için, tek zihin, her şey oradan çıkıyor. Tek zihin. Sen yazıyorsun, sen oynatıyorsun. Diğerlerinin zihni yok. Yok artık diyeceksiniz. Ben de var artık diyeceğim. Onların düşündüğünüz anlamda, bakın, düşündüğünüz anlamda bir zihni yok. Yani orada sana zarar vermek için konuşlanmış, dağılmış insanlar yok. Şimdi demek benim dışında bir zihin ya da ego yoksa bu film benle birlikte ne yapacak? Kaybolacak. Peki ben ileriye doğru nasıl yol alacağım? Tek bir yolu var. Bunların bana an be an dışarıdan gelen dalgalar olduğunu bileceğim. Geçmişle ilgili bir şey geldiğinde geçmiş, almam gereken bir şey varsa alacağım. Almam gereken bir şey yoksa hiç ne o düşünceye ne duygusuna gireceğim. Geçmişi tamamen hayatımdan çıkaracağım. Geçmiş yok diyeceğim. Ben sadece anı bilirim. Acı çekiyorum diyeceksiniz. Andayım. O zaman diyeceksin ki bu acı bana ne diyor? Acı içine mi dön diyor. Ya acı çekmediğiniz müddetçe içinize dönmediğinizi fark ettiniz mi? Acı diyor ki sende olmayanı, sana ait olmayanı bir at. Yani sana ait olmayan bir şeyler var ve seni sıkıştırıyor. Yani hangi birimiz lay lay lom hayatında güzel giderken dönüp de bu videoları izliyor ya da bir şeyleri anlamaya çalışıyor, bir şeyleri çözmeye çalışıyor. Genellikle sıkıştığımızda yapıyoruz. Çaresiz kalıyoruz. Parasız kalıyoruz, sağlığımız bozuluyor, ilişkimiz bozuluyor. Ve dönüp diyoruz ki Allah'ım yani bir çare, bir yardım diyoruz. Sen yeter ki bak bir kalpten bunu iste, önüne bir video düşüveriyor. Tam zamanında düşmüyor mu Yasemin? Sen de bak en umutsuz anımda. Ben yaşamadım mı bunu? En umutsuz anımda elime bir kitap geçmedi mi? Bir video izlemedim mi? Tesadüfen mi oldu o? Hayır. Sen özellikle o dipsiz sandığın kuyuya indin. Çünkü indiğin yerde bununla karşılaşacaktın. Başka türlü gitmeyecektin oraya. Orada bir sıkışman gerekiyordu. O sıkışmışlıktan ancak hani şu noktaya gelirsin. Bıraktım ya artık, çabalamayı da bıraktım, uğraşmayı da bıraktım, zorlamayı da bıraktım dersin. Bir böyle hayatla mücadeleyi de bırakırsın. Hani dediğin gibi artık rastgele açarsın. Hatta yeni bir şey göreceğine dair bir umudun bile kalmamıştır. Sonra Tam zamanı der Allah. Şafaktan en bir önceki an en karanlık zaman ya, tam zamanı. Şimdi yeni bir nefes almam için eski nefesimi bırakmam lazım. Bu adımımı atmam için bu ayağımı bırakmam lazım. Sonra bunu geride bırakmam lazım ki bunu atayım. Yeni bir bilgiye ulaşmam için eski bilgimi bırakmam lazım. Yani her ne zaman siz evet ya ben anladım, bildim, oldum derseniz bir anda bir bilgi daha gelir, eskinin hepsi çöp olur. Ben bildiğimi zannediyormuşum dersiniz. O yüzden mucizeye açık olmak istiyorsanız hiçbir şey biliyorum demeyin. Hiçbir şeyi etiketlemeyin. Bu budur, bu budur. Ondan bu çıkmaz, o bunu demez, o bunu yapmaz demeyin. Çünkü yapar. Yapmıyor. Çünkü siz buna inandınız. Kendinize dönün. Anlayacaksınız ne demek istediğimi. Babam bana para vermez. Hiç vermedi zaten, cimriydi. Vermeyecek. Çünkü sen hep bu kodla gittin. O da rolünü oynuyor. Herkes gibi. Hani nerede mucize? Sen direkt kapatın önünü. Benim oğlan hayatta bu dersi geçemez. Okulda biraz zor geçer. Bizi hep zorlayacak. Bitti işte. O çocuktan mucize bekleme. Nasıl yapacak? Bir de kendimizi kodluyoruz. Ben hayatta bunu zor yani yapamam ya da öğrenemem. Ya da başka bir hayatımda sayfa da açamam. Geldim 40 yaşına 50 yaşına ben bu saatten sonra ne yapacağım de hiçbir şey yapamazsın. Ama sen dersen ki ya bu bilgilerle hayatımın çok farklı bir eşiğindeyim. Ve bu bilgiler bana diyor ki hiçbir şey için geç kalınmış değil çünkü her şey kendi zamanını bekler. İstersen 80 yaşında bunu dinle, hiç fark etmiyor. Tam şu anda ben yeni bir hayatı şekillendirebilirim de hayat bir anda, hani bugüne kadar ona da bir etiket verdin ya, hayat çok zor. Düşman gibi gördün ya, hayat bir anda saf değişir. Senin en iyi dostun olur. Aynen. Kaşlarını çatıyorsun, kaşlarını çatıyor. Gülüyorsun, sana gülüyor. Ayna bildiğin daha basit anlatılamaz hayat. Benim aynam önümde geniş bir ayna ama tüm benliklerim dağılmış. Onda, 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 onda kendimi seyrediyorum.
Ama ben bu hayatı düzeltmek istiyorum. Ya insanlar aynayla uğraşıyorlar. <clears throat> İnsanları düzeltmeye çalışıyorlar. Değil, değil. Dışarıyla ilgili bir şey yok. Aynada kendini güzel görmek istiyorsan ya da o aynada bir cennet yaratmak istiyorsan hemen kendi içine döneceksin. Çünkü o aynaya senden yansıyanlar işte arkada ne yazdıysan, burada ne varsa aynaya bu. Ekrandaki kartlar sürekli değişir. Neye göre? İhtiyacına göre. Eski suretler gider, yeni suretler görünür. Niye? Çünkü her birinden bir şey alman gerekiyor. Fakat dersini aldığında aynı filmi bir daha görmezsin.